Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
Birimiz hepimiz için.
Başkanlar, başkanlar.
Kraliçe sular.
Böyle renkli renkli şeyler giyelim. Hadi gel.
Emel Başkan oley, Emel Başkan oley.
Başarılar bir tanem. Biraz sonra geleceğim yanına.
Öptüm aşkım. Bir tanem falan yani. <laughs> Sevgilim bile bana bir tanem dememişti.
Olamaz.
Aa, aynı elbiseyi giymişiz.
Karşı takımın yarışmacısı.
Dırın, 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 dırın.
Kimler varmış burada? Şşt, burada Sündüz'üm var, ne yapıyorsun dedi bana.
Oo, kimleri görüyorum bak.
Kimleri göremiyorum ben de. Canım bugün benim kaptan olduğum gemide batacaksın ama bunu sana söyleyeyim.
Başkanlar bugün. Öyle mi?